Hatta bir adi Bulgar'a veya bir neferi İngiliz'e veya bir serseri Fransız'a sarık sar, sarmazsan hapse atılacaksın denilse, taassupları muktezasınca diyecek: hapse değil, öldürseniz bile dinime ve milliyetime bu hakareti yapmayacağım.
Peki bu Fransız, İngiliz, Alman gavuru sarık hususunda bu şiddeti gösteriyorsa, yani bizi öldürün, doğrasanız Müslümanların sarığını sarmam diyor. Peki bu Anadolu insanı, Müslümanlar sargı bırakıp şapkayı nasıl giydiler? Hemen nasıl kabul ettiler ki bunu? Ettiler mi? Etmediler. Etmediler. Hala etmemişler. 100 sene geçti, hala etmemişler. 500 bin insan başına şapka koymamak için şehit edildi. 500 bin insan İstiklal mahkemelerinde çeşitli yollarla. Bu istiklal mahkemeleri işin görünen tarafı. İşin görünen tarafı. Allah rahmet etsin, Beyhanlı Mahmud Ağa vardı. Bizim de dostu. Bir iki defa da onların köyüne gittik. Beyhan'a, Palu'nun Beyhan nahiyesine. O diyordu, bu inkılapların yapıldığı zamanda jandarma geliyordu. Köylerden ileri gelen ağa, alim, öğretmen vesaire kim varsa toplantı var, vali toplantıya davet ediyor deyip köyden alıp getiriyorlardı. Ve Fırat'ın kenarında gelince, orayı bize gösterdi Fırat. Fırat'ın kenarına gelince karşıda jandarma şeye girmiş, mevziye girmiş. Gelen insanlar mermi menziline girince o yandaki muhafız jandarmalar kenara çekilip gidiyorlar. Onlar öyle duruyor. Ne yapacağız? Geçecek miyiz? Kalacak mıyız? Tam o sırada hepsini öldürüyorlar ve nehre atıyorlar.
Bu defalarca, yüzlerce defa tekrar edilmiş bir hadise. Ve orada yani bu 500 bin rakamı falan bunlar basit rakamlar yani. Basit rakamlar. Bunlar resmiyete intikal eden rakamlar. Anadolu'da insan bırakmadılar. Anadolu'da 7 ile 70 arası erkek kalmadı. Gavurun öldürdüğü öldürdü, geriye kalanı da yerli gavurlar öldürdüler. Niye şapka giymiyorsun? Niye vergi vermiyorsun? Niye bilmem ne yapmıyorsun diye geriye kalanları da yerli İngilizler öldürdü. Resmi rakamlara göre 500 bin kişi şapkayı başına vurmamak için şehadet rütbesini ihtiyar etmiştir. Yani biz bir İngiliz'den, bir Fransız'dan, bir Alman'dan geri değiliz o meselede. Değiliz de İngiliz'in, Fransız'ın, Alman'ın içimizdeki elemanları iktidarı ele geçirmişlerdi. Ya bizi pırasa gibi doğradılar. Halen de tutmamıştır. Halen de tutmamıştır. Mahkemede heyete DGM mahkemesinde sizin başınızda niye şapka yok dedim. Bir sene gün verdiler bana. Sizin kanuna göre başınızda şapka olması lazımdı. Niye şapka vurmuyorsunuz başınıza? Mahkemeye hakaretten bir sene gün verdiler. Şimdi halen o kanun duruyor, bu şapka kanunu hala kalkmadı ortadan. İnkılap kanunudur. Bunun aksine bir şey, bir teklif dahi edilemez. Bir teklif dahi edilemez. Bir kanun hazırlanıp teklif dahi edilemez. Yani bütün meclis birleşse şimdi kaç kişi var? 500 kişi mi?
600 kişi.
600 kişi. 600 tane mebus birleşse bu şapka kanununu kaldıralım artık, kimse başına nasılsa takmıyor diye bir kanun veremez meclise. Devrim kanunudur. Aleyhine kanun verilemez. Bu tekkeler, zaviyeler, medreseler 25'te kapandı. Artık bunun bir manası, modası kalmadı. Bunları açmaya müsaade edelim deseler 600 mebusun imzasıyla bir takrir veremezler meclise. Halen bu zincirler boynumuzda, kolumuzda, ayağımızda duruyor. Halen öyledir. Şimdi anayasa yapalım, anayasa değiştirelim. Yahu böyle erkek işlerini bırakın da şu 5816'yı bir kaldırın hele, bir göreyim boyunuzu. Yani bu memlekette hükümet misiniz, değil misiniz? Bir göreyim sizi.
5816'yı kaldırın bir göreyim sizi. Hükümet misiniz değil misiniz? Kaldıramazlar. Kaldıramazlar. Halen ne kadar samimi olursa olsun, ne kadar bizden olursa olsun, halen baştaki adam mahkumdur. Halen mahkumuz yani, halen mahkumuz. İşte anayasa değiştirelim, babayasa bilmem ne edelim. Benim bildiğim bileli 1980'den sonra anayasa değiştirecekler. 40 sene oldu, 43 sene oldu. Anayasa değiştirecekler. Hele böyle anayasa değiştirme erkekliğini falan bırakın da siz. Şu 5816'yı kaldırın bakayım hele. Gücünüz yetiyor mu? Yani bu memlekette millete ait olmayan ecnebinin elinde, Yahudinin elinde, İngiliz'in elinde bir hakimiyet var. Neyse iki hususta başkan Allah'ın inayetiyle yarma yaptı. Ayasofya'yı açtı, başkanlığı da getirdi. Bunlar çok mühim. Ama esas şeye gücü yetmez. Ağacın düğüm noktası 5816'dır. Koruma kanunudur. Yani diyeceğim bir İngiliz, bir Fransız, bir Alman ben başıma sargı vuracağıma beni öldürün diyor. Ve hakikaten böyledir. Peki biz niye kabul ettik şapkayı? Foteri etmedik. Halen de etmemişiz. Bu Anadolu çocuğu bunu kabul etmedi. O derece ki Rize'ye gemi gönderdiler. Harp gemisi, zırhlıyı gönderdiler. Rize'yi topa tutup yerine bir edeceklerdi. Şapka vurmasanız diye. Ve 6-7 tane büyük allameyi Rize meydanında ipe çektiler. Anadolu bu işi kabul etmedi. Halen de etmemiş. Halen ceza devam ediyor. Halen ceza devam ediyor. Evet. Bunlar işte maymun iştahlı. Avrupa taassubu bıraktı da hangi taassubu bıraktı Avrupa, bana söyler misin? Avrupa kilisesini mi bıraktı? Avrupa harfini mi değiştirdi? Avrupa pantolonunu mu değiştirdi? Avrupa başındaki foteri çıkarıp sarık mı sardı? Avrupa sırtına cübbe mi giydi? Zalimler, Allah ahlaksızlar, vicdansızlar. İşleri güçleri yalan, iftira ve fitne.
Avrupa neyi bıraktı? Avrupa, bildiğimiz Avrupa devam ediyor. Ama Anadolu'ya öyle şeyler bıraktırdınız ki halen milletle devlet gırtlak gırtlağa birbiriyle harp ediyor. Halen. Yerli ajanları vasıtasıyla, yerli adamları vasıtasıyla Anadolu insanını ezdiler. İslam'ı yasak ettiler. Kur'an'ı yasak ettiler, harfi yasak ettiler. Taassubu bırakmak bu muymuş? Bu taassup muymuş yani? Bir insanın dinini, imanını, Kur'an'ını, İslam'ını bilmesi taassup muymuş? Evet, buyurun.
Ehli bid'a diyorlar ki, bu taassubu dini bizi geri bıraktı. Bu asırda yaşamak taassubu bırakmakla olur. Avrupa taassubu bıraktıktan sonra terakki etti. El cevap: yanlışsınız ve aldanmışsınız veya aldatıyorsunuz. Çünkü Avrupa dinine mutaassıptır. Hatta bir adi Bulgar'a veya bir neferi İngiliz'e veya bir serseri Fransız'a sarık sar, sarmazsan hapse atılacaksın denilse, taassupları muktezasınca diyecek: hapse değil, öldürseniz bile dinime ve milliyetime bu hakareti yapmayacağım.
O Maraşlı kimdi o? Şapkayı vurmam inşallah maşallah bir şey var. O nasıldı?
Maşallah efendim.
Nasıldı?
Benim adım maşallah, bu şapkayı da giymem inşallah deyip ipe gitmiş.
İpe gidiyor değil mi?
Evet. Onlar bir sülale efendim maşallah.
Allah rahmet etsin.
Ha.
Allah hepsine rahmet etsin. Öyle kolay kabul etmediler yani. Öyle kolay kabul etmediler. Yine kabul etmediler de yani cebren başlarına vurduruldu. Kadınlar, erkekler cebren kelleler gitti. Şehit oldular. Gözünü hiç kırpmadan şehadete gittiler. İpe gittiler. Şapkayı başlarına vurmadılar. Şapkayı başlarına vurmadılar. Şimdi ömrü boyunca şapkayı vurmamak için inzivayı ihtiyar eden Hazreti Bediüzzaman'ın düz taban talebeleri, canım bunda bir şey mi varmış ki? Yani sarık sarmak bir şey miymiş ki? Hatta bize gelen tenkitler sarık sarmasanız daha iyi olmaz mı diyor.
Ordu bozan, düz daban derler bunlara. Ordu bozan. Bediüzzaman diyor ki 35 sene ecnebinin kıyafetine girmemek için inzivayı ihtiyar ettim. Onun talebesiyim diyen düz dabanlar böyle bir meşgaleyi göze almak değil, memnuniyetle yapıyorlar. Tenkit ediyorlar hatta. 10-15 sene Risale-i Nur talebeliği yapmış bir adamın çocuğu dergaha geldi. Sarık sarmış eve gitmiş. Babası kapıdan girer girmez çocuğun başındaki sarığı alıyor, merdivenden aşağı atıyor. Bunda iman kalır mı dersiniz? Ne diyorsunuz? Bunda iman kalır mı? Ben nurculuğu falan artık bıraktım bir tarafa. Bu adamda iman kalır mı? Evet.
Bu ehli bid'a ve doğrusu ehli ilhad bu dinsizlikte hangi menfaati buluyorlar? Eğer idare ve asayişi düşünüyorlarsa Allah'ı bilmeyen dinsiz 10 serserinin idaresi, Allah'ı bilmeyen dinsiz 10 serserinin idaresi ve şerlerini def etmesi 1000 ehli diyanetin idaresinden daha müşkildir. Eğer terakkiyi düşünüyorlarsa öyle dinsizler idare-i hükümete muzır oldukları gibi terakkiye dahi manidirler. Terakki ve ticaretin esası olan emniyet ve asayişi kırıyorlar. Doğrusu onlar meslekçe tahribatçıdırlar. Doğrusu onlar meslekçe tahribatçıdırlar. Dünyada en büyük ahmak odur ki böyle dinsiz serserilerden terakki ve saadeti hayatiyeyi beklesin.
Bu söyledikleri kime? Kemalist. Bu sözlerin muhatabı tamamı Kemalistler. Dünya yüzünde böyle mahluk halk olmadı. Kemalistler gibi mahluk halk olmadı. FETÖ gibi dinsiz, imansız, namussuz da hiç halk olmadı. Bunlar ilk defa dünyada Anadolu halkının başına geliyor. Anadolu insanının başına geliyor. Böylesi yok, tarihte böyle cinsler yok. İlk defa geliyor. Böylesi cinslerle mücadelenin de metodu bugüne kadar görülmemiş metod olur. Herkes şaşar kalır. Ve şaşıp kalacaklar. Bu iş nasıl oldu? Nereden çıktı?
Görecekler bunu. Nasıl ki bugüne kadar bu gelen tahribatlar dünyada emsali görülmemiş. Bu tahribatlarda ortadan kaldıracak olanın da tamiratı dünyada görülmemiş olacak. Başka türlü bilinen klasik metotlarla bunlarla mücadele olmaz. Bunlar nasıl ki bilinmeyenden geldiler, bitirdiler. Şimdi Rabbimiz bilinmeyenden getirecek ve bunları ortadan kaldıracak. Merak etmeyin, bunların hepsinin, yani bu Kemalistlerin kodoşlarının hepsinin İngiltere'de, Fransa'da, efendim Almanya'da, ta Amerika'da, bilmem nerede hepsinin daireleri hazır, dayalı döşeli. Hemen birinci gün uçağa binmiş kaçmışlardı. Çoğunun uçağı da var zaten. Fırsat bulabilirlerse tabii. Kaçmaya fırsat bulabilirlerse tabii. Buyur, bütün bu hitaplar Kemalistlere. Evet.
Acaba bu ehli bid'a ve doğrusu ehli ilhad. Bu ehli bid'a ve doğrusu ehli ilhad. Bu dinsizlikte hangi menfaati buluyorlar? Eğer idare ve asayişi düşünüyorlarsa, Allah'ı bilmeyen dinsiz 10 serserinin idaresi ve şerlerini def etmesi, 1000 ehli diyanetin idaresinden daha müşkildir. Eğer terakkiyi düşünüyorlarsa, öyle dinsizler idare-i hükümete muzır oldukları gibi terakkiye dahi manidirler. Terakki ve ticaretin esası olan emniyet ve asayişi kırıyorlar. Doğrusu onlar meslekçe tahribatçıdırlar. Dünyada en büyük ahmak odur ki, böyle dinsiz serserilerden terakki ve saadet-i hayatiyeyi beklesin.
Demek ki bu Kemalistlere güvenenler, bu Kemalistlerden bir şey bekleyenler, terakki bekleyenler dünyanın en ahmak adamlarıdır. Dünyanın en ahmak adamlarıdır. Bunlardan ne bir terakki, ne bir nizam, ne bir intizam, ne bir asayiş beklenir. Bunlar teröristtir, anarşisttir. Meslekçe tahribatçıdırlar. Ortadan kalkmaları lazım. Anadolu'ndan bu heyulanın, bu melanetin, bu foseptiğin kalkması lazım geliyor. Evet.